Ve Bom kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizler için ilginç ağaç kesme, devirme ve yarma anlarını derledim. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenebilirsiniz. Eğer ağaç kestiğiniz bölge dik ve yamaçsa kestiğiniz ağacın yuvarlanmadan kilitlenip olduğu yerde kalmasını istiyorsanız işte bu yöntem tam size göre. Demir profillerle geliştirdiği aparat üzerine motorlu testereyi monte eden bu adam kamanın uç kısmına yerleştirdiği gaz pedalına odunu hafiften değdirerek hızlı ve kolay bir şekilde kesim işlemini gerçekleştiriyor. Balta ile odun yarmak oldukça zor bir iştir. Hele odun budaklıysa zorlar da zorlar insanı. Bilenler bilir, parça parça edip sobaya sığacak büyüklükte dağıtmak zaman alır, fena yorar insanı. Balta kütüğe saplanır, çekersin gelmez, bıraksan gönül razı değil. İşte bu adamı birkaç yuvarlak demir profil, bir yay ve bir de balta ağzına benzer keskin demir parçası ile icat ettiği bu sistem kolaylıkla kütüklerin yarılmasını sağlıyor.
Красавец! А то ратаєш і все. Бум.
Keyiften mi, mecburiyetten mi bilinmiyor ama motosikletin arka tekerleğini söküp yerine aynı ebatlarda daire kesme bıçağını yerleştiren bu adamlar tahterevalliyi andıran bir sistem geliştirip hiçbir güvenlik önlemi almadan tehlikeli ve bir o kadar da eğlenceli bir kesim işine imza atıyorlar. Bu görüntülerde ise Tenrite ismi verilen güçlü bir patlayıcı aracılığıyla